Merhabalar sevgili seyirciler ve Happy Jhon kanalına hoş geldiniz. Bugün tekrar sizinleyim ve bugün sizlere çok güzel bir konu hazırladım. Bugünkü konumuz bizim kişisel savunma olacak. Kişisel savunma daha nasıl güzel, daha nasıl etkili geçirilir ve geçerken nasıl daha fazla puan toplanır ile ilgili olacak. Merhaba sevgili dostum. Oynadığın oyunlar pay to win mi? Yabancı oyuncular çok mu zengin? Oyun paketleri çok mu pahalı? O zaman senin için tek çözüm Huawei App Gallery. App Gallery Huawei'nin uygulama mağazasıdır. Google Play kadar güvenlidir ve bütün Android cihazlarda geçerlidir. Kullandığın uygulamaları burada bulup çok rahatça kullanabilirsin. Ayrıca Topvar ve diğer uygulamaların satın alım paketleri App Gallery'de çok daha uygun fiyatlarda elde edebilirsin. Aynı zamanda App Gallery'de her ay yenilenen kampanyalara katılıp muhteşem hediyeler kazanabilirsin. App Gallery nasıl indirilir ve nasıl kullanılır diye merak ediyorsan videonun altında bulunan Discord linkine tıklayıp App Gallery ailesine katılabilirsin. Haydi sen de App Gallery ile keşfet ve oyunların kralı ol. Ve arkadaşlar küçük bir aradan sonra yine sizinleyim. Dediğimiz gibi şu an kişisel savunmaya geçeceğiz. Önce bir anlatayım, sonra sizinle pratiğe geçeceğim. Arkadaşlar bizim en önemli bina kişisel savunmada. Bize savaş salonu bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü burada biz formasyonları, şehir savunmasını falan ayarlayacağız. Bu da kişisel savunmada çok önemli bir yere sahip oluyor. Neden? Çünkü biliyorsunuz kişisel savunmada, ittifak savunmasında da aynı geçerli. Ama özellikle kişisel savunmasında dalgalar var. Dalgalar işte şöyle göstereyim. Nerede o kişisel savunmaya geçelim. Kaç tane? Toplam bizim dalga yazıyor mu? Dalga yazmıyor. Toplamda işte 30 tane sanırım dalga var. Her ayrı bir dalga ayrı bir birlik gönderiyor bize. Her şey tanktan başlıyor. Yani birinci dalga tank gelecek. İkinci dalga gemi gelecek. Üçüncü dalga uçak gelecek. Biz de o dalgalara bağlı olarak kendi savunmamızı değiştireceğiz. Örneğin şu an bizim ilk şeyimiz, düşmanımız tank olacak. O yüzden biliyorsunuz ki gemiler tanklara göre daha güçlü. Sonra gemiler gelecek. Gemilere karşı bir şey ayarlamayacağız. Yani en azından ben ayarlamayacağım. Neden? Çünkü benim buradaki hesapta en güçlü birlikler yine gemi oldukları için ben gemiye karşı gemiyle savaşacağım. Ama mesela uçak gelince ben uçak Savunmamı, şehir savunmamı uçaklara karşı ayarlayacağım. Yani şuradaki mevcut garnizon kahramanları tank koyacağım ki biraz daha etkili olsun. Çünkü evet, karşı düşmanda kahraman yok, birleşen yok ama adamlar çok sayıda dalıyorlar ve biliyoruz ki oyunda şöyle birlik baskılama diye bir şey var. Ve o birlik baskılama sayesinde karşı düşmanı biraz daha etkili bir halde yenebileceğiz. Neyse, hemen şöyle bir hazırlıkları yapalım. Ayarlayalım. Garnizon birlikleri oluştur diyoruz. Birinci biz gemi koyacağız. Yani bende Nimitz olacak. Bir de Chloe mi koysam, Simon koyayım. Simon biraz daha etkilidir. Dediğim gibi birlik arkadaşlar, ben de buradaki hesapta birlikler sayısı az. Çünkü yan hesabımla asıl hesabımı vurdum puan kazandırabilmek için ebedi topraklarda ve bazı işler yüzünden asker üretemedim fazla. Ama gene elimizden geldiği gibi şöyle bir koyalım. Önemli olan arkadaşlar sizin bu mantığı çözmeniz. Yani ben sonuna kadar zaten bu kişisel savunmayı size göstermeyeceğim. Çünkü çok etkili olmayacak dediğim gibi. Asker sayısı az olduğu için zaten en önemli kişisel savunmada en önemli faktörlerden biri arkadaşlar, kişisel savunmaya girmeden önce olabildiğince çok asker üretin. Yani size şöyle göstereyim. Kişisel savunmaya gelelim. Sıralama tablosuna girelim. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi Ezio, F3, Gece Josu, Kutas, Cosimo, Dead. Bunlar hepsi 3 kahramanlılar. Çoğu. Luffy buradan 2 kahramanları başlıyor. 16. sıradan 2 kahramanları başlıyor. Ben ise kaçıncı sıradayım? Ben 27. sıradayım. Görüyorsunuz Happy Jhon benim asıl hesabım ve 27. sıraya oturabildim ki mesela Gazi var, Lagertha var, başka kim var? Ice Eagle var, Anna var, Derin var. Bunlar benden çok daha güçlü oyuncular ama size az sonra göstereceğim uygulamada olan taktiği sayesinde ben çok daha etkili bir şekilde puan toplayabiliyorum ve zaten Happy Jhon'da gördüğünüz gibi burada ödüller var. Maksimum ödül 3500 puanda, ben 2700'ü geçtim zaten. 3300 topladım ve neredeyse bütün ödülleri topladım. Şimdi bunu burada yapmaya deneyelim. Tabii ki asıl hesaptaki gibi şey olmayacak. Etkili olmayacak ama olsun. Şimdi tekrar buraya gelelim. Gelişmiş ayarları tıklıyoruz arkadaşlar. Üniteler hasar gördüğünde yenilenme önceliği birinci donanma olacak. İkincil olarak kara kuvvetleri, en son yenile hava kuvvetleri. Niye en son hava kuvvetleri? Çünkü hava kuvvetleri hiç oynamıyorum. Hatta size bir ara söylemiştim. Çok fazla para yatıran bir adam değilsiniz, oyuncu değilsiniz. Hani yatırıyorsanız da az yatırıyorsanız eğer sizin iki tane donanma, yani iki tane Askeri birliği yetiştirmeniz yeterli, yani geliştirmeniz yeterli. Yani ben de mesela donanma ve kara kuvvetleri, onlar yeterli. Ben donanmayla hem tankları yeniyorum hem gemileri yeniyorum. Kara kuvvetleri tanklarla sadece hava kuvvetlerine karşı bir savunma sistemi oluşturuyorum. Yani hava kuvvetleri hiç ellemiyorum. Ama tabii ki biz burada da ayarlayacağız. Savunma birliği, kara kuvvetleri, şöyle bunları da aktif edelim. Seç. Seç. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunları da geliştirin. Şimdi kara kuvvetlerin kahramanlarını ayarlayalım. Amalia yapalım. Katyusha yapalım. Zaten evet 3 yıldızlılar. Birlik sayısı az ama bunların kendine özel, özellikle Katyusha'nın ekstradan vuruş hakkı olduğu için aktif olunca bu bize daha çok işe yarar. Hava kuvvetleri Ricardo, Dr. Giro bırakabiliriz. Dr. Giro yerine Edward koyalım. Kaydet diyelim. Şu an en etkili halde yapmayı deniyorum. Nimitz'te her şey duruyor. Her şey güzel. Pardon. Ekran biraz söndü. Simon'a gelelim. Simon'la da her şey ayarlı. Süper. Bileşenlerimize gelelim. Bileşenlerde evet, bileşenler en güzel bizde bunlar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Söylediğim gibi sadece ya da karşımıza kişisel savunmada uçak geldiğimizde düşman gibi, yani şu an görüyorsunuz ya, ben de burada en güzel bileşenler gemide duruyor. Biz bunu karşımıza uçak geleceği için biz tabii ki tank koyacağız ön savunmaya ve unutmayın ki uçak geldiğinde sadece savunmayı değiştirmek yetmiyor, bileşenleri de değiştirmek lazım. Yani biz şöyle yapacağız. Hemen şuraları da bir ayarlayalım. Çünkü asıl vuruş gücümüz bize karşı uçak gelince tank olacak ama tanklar ölürse de bitirme işi bizim en güçlü filomuza kalsın. Şöyle ayarlayalım hemen. Uçakları da ayarlayalım bir şey olmasın diye. Bileşenleri arkadaşlar yani dünya lideri olarak koymayın. Hani boss var, günde 3 defa çıkan, onu vuruyoruz. Onun bileşenleri değil, PvP, yani oyunculara karşı olan bileşenleri ayarlamanız lazım ki daha etkili olsun. Çünkü boss bileşenleri biliyorsunuz ki boss bileşenleri nasıldı? Şurada ayarlamamış mıyım ben? Boss bileşenleri ayarlamadım. Boss bileşenleri biliyorsunuz ki mesela zırh geliştirme yok, yüksek hızı ateşi yok. Neden? Çünkü tek hedef var. Yani tek hedef, adam sizi bir kez vuracak. Sizin bütün birlikleriniz tekrar zaten vurmaya devam edeceği için yüksek hıza gerek yok. Yani ama burada bir sürü birlik var. Hadi adamlar tek tankla gelmiyor yani. Bir sürü orduyla geldikleri için bizim normal PvP bileşenlere ihtiyacımız var. Neyse, bunu anlaştık. Şimdi pratikte göstereceğim size zaten.
Evet, bunları ayarladık. Başka ayarlamamız gereken bir şey var mı? Ayrıyetten arkadaşlar, kişisel savunmada size çok lazım olabilecek şey Amalia kahramanınız var. Şu boyalar fantastik ve doğal boya. Bunun üçüncü da var. Amalia 4 ya da 5 seviye yaptığınızda, yıldız yaptığınızda bir tane daha boya çıkıyor. Ama şu boyaları size tavsiyem, onları biliyor musunuz ne zaman kullanın? Artık biraz zorlanmaya başladığınızda kullanın. Neden? Çünkü ilk dalgalar çok kolay. Yani ben as askerle şu an bile yeneceğim ama size göstermek istediğim şey en etkili yol. Yani ben daha yani zorlandığınız anda aslında sizin ne yapmanız gerektiğini ki daha etkili puan alabilirsiniz diye. Çünkü burada puan sadece dalga geçmekle değil, dalgayı kaybediyorsanız eğer hani yeni bozguna uğradıysanız belli, karşı düşman ne kadar çok askerini öldürürsünüz o kadar çok puan alıyorsunuz. Yani bizim hedefimiz bu. Yani bu taktik onun için geçerli. Yani daha kaybetmenize rağmen daha fazla düşman askeri öldürün ve daha fazla puan kazanın ki sıralamada daha yüksek yere sahip olun. Neyse tamam, her şey ayarlandı sanırım şu an. Şu an böyle bir başlayalım hızlıca. Size mantığını anlatayım birkaç el üzerinde ve böylece bitirelim. Savaşmaya başla diyoruz. Onayla. Şu an bir tane düşman geliyor bize. Evet, zafer. Savaş raporuna bakıyoruz. Neymiş bize? Bakın ayarladım. Tanklar geldi. Tankların karşısına benim gemiler çıktı. Evet, doğru. Bir şey değiştirmiyoruz. Çünkü sonraki dalga gemi gelecek. Zaten dediğim gibi biz gemiyle zaten gemiyi vuruyoruz. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Ayrıca bakalım şurada benim alabileceğim ödüller var mı? Bunu döndürmek isterdim de çok pahalı. Şu an gerek yok. Şöyle bir Amalia'ya biraz... O 5 tane parçam varmış. Güzel. Biraz geliştirelim Amalia'yı. Sesi de biraz azaltalım. Sesi kapatmayı unuttum. Hatta sesi kapatalım. Arkadan bir küçük bir müzik açalım. Evet. Şimdi bekliyoruz ikinci dalgayı. 10 saniye kaldım. Zaten arkadaşlar bütün o savunma ayarlarını değiştirmek için sizin bir dakika bir süreniz var. O dakika, bir dakika iyi ayarlayın. Yani biter bitmez hemen başlayın. Evet, gene zafer. Savaş raporuna bakıyoruz. Pardon. Savaş raporu gördüğünüz gibi gemiler. Şimdi bizlere karşı uçaklar gelecek. Biz de hemen savunmamızı uçaklara karşı ayarlıyoruz. Hemen şurası yenilensin. Tamam. Garnizon birlikleri oluşturuyoruz.
Yok ne Bellevü'sü ya. Amalia, Katyusha, tankları koyuyoruz. Şunu seçiyoruz. Tamam. Gelişmiş ayarlar. Bir yenileme önceliği kara kuvvetler, ikinci donanma, kaydet diyoruz. Aynı zamanda şurayı da bileşenleri şöyle değiştiriyoruz ve izliyoruz. Şu an mesela birinci seviyeler olduğu için gayet kolay geçecek tabii ki tanklar benim. Ama bu ileride sizin tanklarınız biraz daha zayıf olsa bile donanma, örneğin donanmaya göre, yani önce uçakları zayıflatacak, sonra sizin donanma girecek içeri, daha güzel bir şekilde hasar verebilecek. Mesela gördüğünüz gibi savaş tekrarını yapalım. Tak. Tak. İndiriyor hemen, görüyor musunuz? Ne güzel. Bunu indiremediniz. Mesela Katyusha kullandı hemen. Böylece kolayca yeniyoruz. Tabii ki bunlar ilk dalga ama ilerideki zorlandığınız dalgalarda bu sistem gayet güzel oynuyor. Şimdi hemen karşımıza tekrar tank çıkacak. Hemen bütün ayarları geri alıyoruz. Garnizon birlikleri ayarlıyoruz. Nimitz, Simon, Simon, Simon'u ayarlıyoruz. Şöyle ayarlayalım. Ayarlar diyoruz. Kaydedildi. Gelişmiş ayarlar. Yenilenme önceliği donanma, sonra kara kuvvetleri kaydet ve en son olarak plan 3'e geçiyoruz ve bizim bileşenleri gemiye koyuyoruz ki gemimiz tanklara göre daha güzel şekilde vursun. Evet, geliyor tekrar düşman ve böylece gene zaferi alıyoruz. Ya zaten bu dalgalarda kaybetmeniz biraz zor. Yani çok başarmanız lazım kaybetmek için. Ama dediğim gibi bu, yani varsayalım ki sizin base'inizde bir sürü asker var. Hani bende 48 gemi var şu an, diyelim ki sizde 130-140 var. Bu size çok çok faydalı olacaktır bu taktik. Yani en etkili şekilde düşman öldürebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi burada sadece dalga geçmek yetmiyor. Puan toplamak önemli. Değil mi? Yani ne kadar çok puan toplarsanız o kadar çok sıralamaya girersiniz. Puan toplamak için de olabildiğince çok asker öldürmek lazım ve çok az asker kaybetmek lazım. Yani ölme oranı sizin yüksek olması lazım. Ve arkadaşlar böylece bu kadar. Daha fazla devam etmeyeceğim. Çünkü uzun sürer. Herkes sıkılır. Zaten herkesin bildiği bir şey. Ben sizinle vedalaşıyorum. Umarım bu taktik sizin hoşunuza gitmiştir. Size işinize yarar. Mesela şu an tekrar düşman geliyor. Bakalım. Ve gene zafer. Ve gene zafer. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Ben sizinle vedalaşıyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. İyi günler. Kolay gelsin.